Hani memleketimizin bazı bölümlerinde on iki on üç yaşındaki çocukları evlendiriyorlar. Doğru mu arkadaşlar? Değil. Caiz mi? Dini açıdan caiz olduğunu söyleyince bize kınamak için fırsat kollayanlar hemen kınamayı yapıştırıyor. Ya bu nasıl din ya, on iki on üç yaşındaki çocuğun evlenmesine izin veriyor. Caiz olmak başka, tavsiye edilir olmak başkadır. Bugün on sekiz yaşındaki bir delikanlının seksen beş yaşındaki bir hanımla evlenmesinde kanuni bir sakınca var mı? Yok. Dini bir sakınca var mı? Yok. Tavsiye edilir mi? Kimse tavsiye etmez. yirmi yaşındaki bir kızımızın seksen altı yaşındaki bir erkekle evlenmesi kanunen de caizdir, dinen de caizdir. Bir engel de yok. Tavsiye edilir mi? Edilmez. Dinin caizlik sınırları zaruret esnasında kullanılabilmek üzere dursun. Biz onu kaldırmaya yetkimiz de yok, kaldıramayız da. Ama sanki bu tavsiye ediliyormuş gibi, din bunu özellikle istiyormuş gibi üzerimize üzerimize gelip kınamaya çalışıyorlar. Biz diyoruz ki erken evlenmek de sakıncalıdır, geç kalmak da sakıncalıdır. Efendimiz ne buyurdu? İşlerin hayırlısı orta olanıdır. Hikayeyi biliyorsunuz, deveye sormuşlar. Yokuşta mı daha iyi gidersin, inişte mi daha iyi gidersin diye. O da demiş ki düz başınıza mı yıkıldı demiş ya. Arkadaş on üç yaşında mı evlendirelim, otuz beş yaşında mı evlendirelim? yirmi yaş, yirmi iki yaş, yirmi üç yaş tepenize mi yıkıldı kardeşim?